Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Herbalife çay hakkında bilgiler vereceğim. Herbalife çay nedir? Herbalife çay nasıl kullanılır? Herbalife çayı nasıl kullanırsak kilo kontrolünde başarılı oluruz? Bunlardan bahsedeceğim. Herbalife yaşam koçu olarak bizlere gelen farklı soruları derliyoruz ve en çok talep ettiğiniz soruları videolarla yanıtlamaya çalışıyoruz. Herbalife çay 4-5 farklı bitkinin bir araya getirilmiş konsantre şekilde herhangi bir zayıflama çayıyla kıyaslanmayacak kadar kaliteli içeriğe sahip ve standart olarak her bir porsiyonda aynı ölçüyü sağlayan bir sağlıklı beslenme, dengeli beslenme planı içerisinde tüketebileceğimiz, her insanın rahatlıkla kullanabileceği ödem ve ince yağlar konusunda çok titiz bir çalışmanın eseridir. Şimdi Herbalife çay ferah bir içecek ve çoğu insan sadece zayıflama odaklı baktığı için aslında dengeli beslenme yapıyorsak ve Herbalife çay kilo verdirir mi noktasına gelmişsek, evet, Herbalife çay tek başına kilo verdirmiyor. Ancak içeriğindeki bitkisel materyaller ince yağların yakılmasını kolaylaştırıyor, vücuda enerji veriyor ve dikkat odaklanmanız yükseliyor. Peki Herbalife çay nasıl kullanılır? Şu an benim elimde büyük bardakta hazırlanmış bir bardak çayım var ve biz bu çayı sıcak ya da soğuk olarak tercih edebiliyoruz. Nasıl ki gün içerisinde diğer içecekleri kullanıyoruz, tüketiyoruz. İşte çay olabilir, kahve olabilir. Bunun yanında envai çeşit meyve suları vesaire. Bu da kalorisi kısıtlı ancak normal gördüğünüz zayıflama çaylarının çok daha ötesinde yüksek verim alabileceğiniz bitkilerle hazırlanmış bitkisel bir içecek. Şimdi günümüzde insanlar gün içerisinde ne kadar fazla kalori alıyorsa özellikle içeceklerden yüksek kalori aldıkları için farkında olmadan kilo almaya devam ediyorlar ve bir noktadan sonra kilosunu kontrol etmek istiyor, zayıflamak istiyor ve daha enerjik olmak istiyor. Gün içerisinde enerjinizin düşmesini istemiyorsanız rutin bir şekilde Herbalife çayı kullanabilirsiniz. Ancak takdir edersiniz ki her bir ürünün üzerinde herhangi bir sesli mesaj yok. Bir Herbalife yaşam koçuyla çalıştığınız takdirde Herbalife çayı nasıl daha verimli kullanabilirim noktasında çok daha başarılı olursunuz.
Şimdi Herbalife'da beslenme planları kişisel olarak düzenlenir ve kişisel planlar üzerinden insanlar sonuç alır. Evet, siz de gerçekten Herbalife çayla başlamak istiyorsanız evet, Herbalife çay doğru bir tercihtir. Ancak bunu yaparken tek başına hareket etmek yerine mutlaka bir Herbalife yaşam koçundan yardım almanız gerekiyor. Ve Herbalife çayı kullanırken de Herbalife yaşam koçunuzun sunduğu önerileri mutlaka dikkate alınız. Şimdi Herbalife çay ne işe yarar dedik ya. Ödem atıyoruz. İnce yağlar yakıyoruz. Burada birçok insan şunu soruyor. Herbalife çay sağlıklı mı? Şimdi gün içerisinde bütün masanızın üstüne şu içtiğimiz içecekleri bir sıralayalım ve şöyle etiketlerini bir okuyalım. Aynı şekilde Herbalife çayın içerisine atılan bütün doğal malzemeleri bir okuyun. Ondan sonra kararı siz verin diyorum. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler.